Şimdi biraz önce belirtmiştim. Yeni yıl yaklaştıkça asgari ücret tartışmaları da alevleniyor efendim. Dün CHP lideri Özgür Özel'in önemli bir çıkışı vardı. Asgari ücret taleplerini 30.000 TL olarak açıkladı. Bu rakamın altına yokuz dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da 2025 yılı için net asgari ücretin en az 28.000 TL olması gerektiğini söyledi. Peki ekonomistlerin bu konudaki tahminleri neler? Soracağız konuğumuza. Olası senaryoları da konuşacağız.
Merhaba.
Ekonomist Bayram Muhammed bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi yayınlar, teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii ki bu arada düzeltiyorum. Muhammed Bayram. Niye hep böyle oluyor? <laughs> Evet, genellikle öyle oluyor.
<laughs> Soy ismimizi de anılıyoruz.
Peki. O zaman haliyle olası senaryoları da merak ediyoruz. Asgari ücretle ilgili artık son aşamadayız diyebiliriz. Ne dersiniz? Şimdi enflasyona da bir yandan bakıyoruz. Haliyle konuşalım isterim.
<laughs> Son düzlüğe girdik. Aralık ayı içerisinde artık bu netleşecek.
Evet.
1 Aralık itibariyle komisyon toplanacak. Zaten Çalışma Bakanı'nın da ifadesi bu yönde.
Hı hı.
Nihai kararı komisyon verecek. İşte orada taraflar var. Devlet tarafı, işçi ve işveren tarafları var. Ama nihayetinde hem reel sektörü hem çalışanları ilgilendiren bir husus bu. Burada tabii hem siyasi liderler hem sendikalar buna ilişkin görüş beyan ediyor. Bundan önce işte sendikalar tabii gördük. Bildirdikleri görüşlerde çok uç fiyatlar verdiklerini, asgari ücret seviyeleri verdiklerini gördük.
Hı hı.
Yani işte Türk İş olsun, DİSK olsun, bazen Hak İş böyle çıkışlar yapabiliyor.
Hı.
Ama bu dönemde siyasi partiler o koltuğu onlara kaptırmadı.
Hı.
Çıkışın en büyüğünü kendileri yaptı. Özellikle CHP'nin, Özgür Özel'in buradaki çıkışı 30 bin lira çok fahiş bir ücret, fahiş bir tutar.
30 bin. Böyle bir olasılık görüyor musunuz?
Kesinlikle görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Peki yüzde kaça denk geliyor, tekabül ediyor? 70 civarlarına mı denk geliyor?
Evet, %75'ler civarına denk geliyor.
Böyle bir şey mümkün değil diyorsunuz.
Mümkün değil. Böyle bir artış söz konusu olamaz. Müsavat Dervişoğlu'nun söylemiş olduğu da aynı şekilde 28 bin civarı ki 150 bin olursa, %50 olursa 25.502 lira yapar.
28 bin lira.
Yani şu anda bu rakamları biraz konuşmaktan uzağız. O yüzden burada devletimiz zaten kendine düşeni önceki dönemde yaptı. Asgari ücret üzerindeki vergileri kaldırdı. Bu aslında devlet kendi gelirinden vazgeçti ve işverene katkıda bulundu. Bu da çalışanın aslında alım gücünü arttırdı. Şimdi siyasi parti tarafında zaten Sayın Cumhurbaşkanı söylemi net. Burada diyor ki sırtında yumurta küfesi olmayanların yapmış olduğu söylemler, açıklamış olduğu söylemler diyor. Bu çok doğru. Eğer bir artırılacaksa bu tutar, bunun kaynağının ne olduğunu belirtilmesi lazım. Kürsüye çıkıp da halkı bu şekilde galeyana getirmek, halkı bu şekilde beklentiye sokmak bence çok tehlikeli.
Peki şunu da merak ediyorum.
Çünkü ekonomik ortam buna müsait değil.
Lütfen. Şimdi 30 bin olsa diyelim ki, farz edelim ki %76'ya tekabül ediyormuş bu arada. Peki %76'nın ülkeye nasıl bir enflasyon olarak baktığınızda getirisi götürüsü olur?
Şimdi şu anda kredi kart limitlerimiz bir hayli doldu.
Evet.
Kredi limitlerimiz de doldu. Devletimiz buna ilişkin 60 ay vadeli bir yapılandırma kampanyası başlattı. Şimdi bu limitlerin tekrar açılması ve bu harcamaların tekrar fazla fazla bir şekilde artması demek. Yani harcama artarsa bu demek olacak ki enflasyon da artacak. Hatırlarsanız et fiyatları arttığında tavuk eti fiyatlarını artıran esnaflar var. Bu hiçbir ekonomik düzlemle, ekonomik formül açıklanacak bir durum değil. Tamamen burada istismar. Şimdi bu da istismar edilir. Eğer bu tutar birden buraya arttırılırsa. Bunun yerine işte önceki dönemlerde sendika temsilcileri biliyorsunuz toplantıya katılıyor. Türk İş en fazla üyeye sahip olduğu için bu toplantıya katılıyor. Bazı toplantılarda masayı mesela terk etti. Şimdi burada
Kimler olacak o masada? Onları da seyircilerimize bir kez daha söyleyelim.
işçi temsilcisi olarak Türk İş olacak. İşveren temsilcisi yine aynı şekilde bir devlet tarafı var. Buradaki o üçlü konsorsiyum verilecek bu karar. İşçi ile işveren eğer anlaşamazsa devlet tarafının vereceği aslında karar ve oy belirleyici olacak asgari ücrette. Şimdi burada sendikalarda biraz yapıcı olmalı. Tabii işveren sendikaları bugüne kadar burada bunu korudu ama halkın da durumu ortada. Yani burada öyle bir asgari ücret oranı olmalı ki reel sektörü korunmalı, halkın alım gücü de korunabilmeli. Şimdi burada yıllardır konuşulan hususlar var. Her asgari ücret dönemi geldiğinde yine aynı şeyleri konuşuyoruz ama sendikaların buna ilişkin bir adımı olmuyor. Çünkü sendikalar bu durumlarda kendi aslında seviyelerini ve konumlarını korumaya çalışıyor. Şimdi asgari ücrette her ay bir yevmiye işçinin maaşından kesiliyor. Eğer bu kadar sendikalar çok zor bir dönemden geçtiğimizi kabul ediyorsa ki ediyorlar, o zaman işçinin bir aylık yevmiyesini belli bir dönemde almasınlar. Bütçeleri ortaya çıksın. Sayıştay bunu denetlesin. Eğer bu yapılabiliyorsa, fedakarlıksa fedakarlık, yani devletimiz taşın altına elini koyuyorsa, vergi almıyorsa sendikalar da bu sene bunu yapabilir. Ya da siyasi liderler de aynı şekilde muhalefetteki artırılan rakamın 28 bin 30 bin olmasıyla beraber çıkıp o ekonomistleri ya bunun kaynağı şu olabilir, şunu yaparsak işveren buradan bunu karşılayabilir demeden bu söylemi yapmak halkı galeyana sürüklemek.
Peki şimdi senaryoları da konuşacağız.
Evet.
Yani şu anda en olası senaryo hangisi? Memurları konuşacağız, emeklileri konuşacağız ama ben şimdi Merkez Bankası'nın 3 yıllık enflasyon tahminine şöyle bir bakıyorum. Daha önceki yayınlarınızda da takip ettim. Şimdi eski tahminle yeni tahminler arasında farklılıklar var.
Evet.
2024 ve 2025 için bahsediyorum. Şöyle rakamları ben size söyleyeyim, üzerinden konuşalım. Mesela 2024 için eski tahmin %38 iken yeni tahmin %44. 2025 için %14 iken yeni tahmin %21 ve eski tahmin 2026 için %9 iken tek haneli rakam gösterilirken yeni tahmin %12 gösteriliyor.
Evet.
Haliyle bu tahminlerin değişmesi, yani oranların artması bu cebimize bize nasıl yansıyacak?
Burada bir sapma söz konusu enflasyon verilerinde. Merkez Bankası'nın tahmininde iki defa revizyona gitmiş oldu bu sene içerisinde. Şimdi bizim yıl sonu enflasyon hedefimiz %42 idi. Orta medyan ortalaması. Şu anda %44'e arttı. Yani %44'e arttıysa o zaman enflasyon tahminlerimizde asgari ücrette, emekliye yapılacak artışlarda 2 puanlık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada öncelikle Önceki dönemlerde de ne kadarlık bir artış yapıldığını göz önünüzde bir canlandıralım. Şimdi son 6 aylık enflasyon verisi 2023'ün son 6 ayı 2024'ün Ocak ayı itibariyle uygulanacak enflasyondu. %37'lik bir enflasyon farkı vardı 6 aylık. Buna 12 puanlık bir refah payı artış yapıldı. Aslında bu enflasyon farkın üzerindeydi. Vatandaşın geçmiş dönemdeki kaybıyla beraber gelecekteki enflasyonu rahat göğüslemesi adına verilen bir avans mahiyetinde bir orandı.
Refah payı yapmak zorundalar mı?
Değil.
Yoksa isteğe mi bağlı?
Değil. Zor bir dönemden geçiliyordu. Pandemi aşıldı. Yüksek enflasyonist ortam vardı. Bu sene Mayıs'ta pik yapacağı bekleniyordu enflasyon %75 ki yapıldı. İşte o pik yapacak döneme biraz daha rahat girilsin diye %12 puanlık önden bir avans refah payı artış yapıldı. Şimdi bu cebimizde %12 puan.
Peki.
Geriye kalıyor bütün yıl boyunca oluşacak enflasyon. Şimdi Ekim ayına kadar %39'luk bir birikimli enflasyonumuz var. Daha 2 aylık verimiz açıklanmadı. Merkez Bankası hedefleri tutturmasıyla beraber %44 olacak. O zaman 12 puanlık daha önceden bir avans mahiyetine bir artış verildiyse geriye kalıyor %30 ila %32'lik bir fark. Yani ben %30 ila %35'ler civarında bir asgari ücret artış yapılacağını düşünüyorum.
Peki şimdiye kadar olası senaryolar hep konuştuk ya, işte %20 diyoruz, %30 diyoruz, %40 diyoruz. %50 olma ihtimali anladığım kadarıyla öngörmüyorsunuz.
Ben görmüyorum. Görmüyorum.
Ama %20 olma ihtimali var mı? Yani o kadar düşük olma ihtimali de var mı?
20 ve 25 20 ve 25 olma ihtimali de yok. Yani 25'i de reel sektör istiyor. İşveren temsilcileri de %25 üzerinden masaya oturacağı söyleniyor ve kulis bilgileri de bu yönde. Yani çalışan tarafının her ne kadar önceki dönemlerde bu hata yapmış olsalar da yani masaya oturmadan Türk İş Başkanı önceki dönemde bir açıklama yapmıştı. Sonradan yanlış anlaşıldım dedi. Halbuki bu kulislerde konuşulan bir bilgiydi. Yani burada ortalama rakamın %30 ila %35'ler civarında anlaşılabileceğini düşünüyorum. Ama burada işte masadan kalkmak yerine sendika temsilcilerinin, çünkü bütün yıl boyunca bekliyoruz. İşçinin hakkını korumak için artık sizin o masada oturup bunu savunmanız lazım. Açıklamanız lazım ya da bütün yıl boyunca bunu çalışmanız lazım. Şimdi İstanbul'daki yaşam şartlarıyla İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da yaşam şartları aynı değil. Kira fiyatları, gıda fiyatları, ulaşım aynı değil.
Tabii.
Sağlığa ulaşım, sağlık fiyatları aynı şekilde. Şimdi burada İstanbul'daki asgari ücretle o illerdeki asgari ücretin bir kere aynı olmaması gerekiyor. Bölgesel asgari ücret daha önce uygulanmış, anayasada eşitlik ilkesine aykırı olduğundan dolayı iptal edilmiş.
Hangi yıllarda uygulandı? Çok eskidir herhalde çünkü ben...
Farklı bir dönemde bu yine uygulanabilir. Bu birinci yöntem ki olması gereken de bu. Devlet nasıl teşvik bölgelerine farklı vergi indirimleri uyguluyorsa Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerine, işte İstanbul'da uygulamıyor ama Doğu Anadolu uyguluyor. Bu yine yapılabilir. Bir diğeri, çalışanların vergi beyannamesi vermesi sağlanabilir. Yani bir işveren kendine ait aracın sigorta giderini, kasko giderini gider yazabiliyorken şahıslar gelir elde ediyor. Şimdi bizim vergilerimiz gelir üzerinden alınır. Ama o gelirinden vergisi kaynakta kesilip cebine vergisiz hali giriyor. Vergi alınmış hali giriyor. Ama halbuki kişinin yaşamını idame ettirebilmesi için, hatta hatta ücreti kazanabilmesi için yapmış olduğu giderler var. İşte mesela giyim, Mesela ulaşım. Yani işimize gelmek için giyiniyoruz, ulaşım kullanıyoruz. Bunlar bir giderimiz. İşte elde ettiğimiz tüm gelirlerden bunlar düşüp geri kalan tutar üzerinden, ki Avrupa'daki örnekler bu şekilde, Amerika Birleşik Devletleri'nde aynı şekilde bu örnekler. Bu vergi beyanname sistemi getirilirse vergi bilinci ve algısı oturmaya başlar. Herkes gittiği yerlerde fişin faturasını almaya başlar. Kayıt dışı biter ve ücretlerin de geliri artmaya, yani alım gücü artmaya başlar.
Şimdi çok güzel bir sarmaldan bahsettiniz. Çok doğru bir sarmal. Yani birincisi kesinlikle bölgesel asgari ücret bu anlamda çok önemli. Çünkü verilen kiralar, dediğiniz gibi ulaşım, gıda, hiçbir şey aynı değil.
Evet.
Baktığınız zaman Türkiye'nin her noktasında farklı farklı. Ama ikinci söylediğiniz bence çok daha önemli. Evet, benim de bir giderim var ve dediğiniz gibi ve bunun sonuçları olarak da kayıt dışılığın önüne geçilebilecek. Yani bir başka alana da aslında fayda sağlayacak bir yöntemden bahsediyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle. Şimdi biz de kendi hayatımızı idame ettirmek için katlanmış olduğumuz giderlerimiz olmakla birlikte iş hayatına ilişkine giderlerimiz var.
Hı hı.
Yani burada bunu yapmazsak iş hayatımızı sürdüremeyeceğimiz giderler bu.
Evet.
Devlet burada mesela ticari araçlarda da binek otoda da giderleri kısıtladı. %30'a kadar gider yazabilirsin dedi. Biz de toplam giderimiz içerisinde herhangi bir payını gider yazabilirsek işte bu alım gücümüzü artırır. Yani cebimizdeki ücreti daha fazla cebimizde kalmasını başka alanlara harcamamızı sağlar. Bu büyük bir reform olur. Asgari ücret üzerindeki vergi kaldırıldı evet, ama bunun yapılmasıyla birlikte bu daha gelir dağılımı adaleti sağlar. Bu var aslında Oya Hanım, ama kime var?
Kime var?
Şu anda en yüksek vergi diliminden vergi ödeyen ücretler için. Yani %40'tan eğer bir vergi ödüyorsanız, yıllık kazancınız ücret ve diğer kazanç unsurlarla beraber 3 milyon TL'ye geçiyorsa bunu yapabiliyorsunuz. Burada ne kendinize, eşine ve çocuklarınıza ait eğitim ve sağlık harcamaları varsa ve diğer giderleri varsa gider yazabiliyorsunuz. Ama 3 milyon TL kazanmıyorsanız vergi beyannamesi vermiyorsunuz. Bu bir adaletsizlik.
Halbuki diğer tarafta daha zor durumda vatandaş. Yani aldığı paranın da ne kadar olduğu belli.
Evet.
Onun da vergisini veriyor bir şekilde.
Veriyor.
Cebine giren para gitgide daha da eriyor ve azalıyor cebine girmeden hatta. Bu arada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Vedat Işıkhan tarafından yapılan bir açıklama var. Asgari ücrette herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını ümit ediyorum. Böyle bir ümit gerçekleşebilir mi? Herkesin uzlaşacağı, uzlaşabilecek mi?
Şimdi işte siyasi parti liderleri de burada biraz daha yapıcı siyaset yapsalar bu uzlaşı sağlanabilir. Ama ben de gönülden isterim ki en az %50'lik bir artış olsun. Yani en az %50'lik bir artış şu andaki bazı enflasyonist baskıları üzerine alınabilir. Ama 28 binler, 30 binler %50'nin çok daha üzerinde bir rakam. İşte bu vatandaşı tatminsizlik duygusuna iter. Yani herkesin tatmin olabildiği bir ortam bu söylemlerle olmaz. Ama toplantı yapıldığında işçinin tarafı, işverenin tarafı, geçim endeksleri, bakın Türk İş'in yapmış olduğu bir araştırma var. Açlık sınırı ve yoksulluk sınırı. Ankara 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 19 bin küsür, 19.850, 20 bin lira diyelim. Yine yoksulluk sınırı da 65 bin civarında, işte temel yaşamsal ihtiyaçlarını giderebildiği toplam tutar 65 bin. Eğer 65 binin altında aylık kazancınız var, 4 kişilik aileye sahipseniz yoksulsunuz.
O zaman biz yoksul bir milletiz daha çok.
Şimdi <laughs> Ama asgari ücrette de yüksek bir asgari ücretimiz var.
Yani.
Şimdi burada 20 bin sınırı da önemli bir sınır Oya Hanım. Yani 20 bin sınırı da önceki dönemlerde her ne kadar resmi bir veri olmasa da göz önünde bulunduruldu. Yine bölgesel geçim endeksleri var. Yani İstanbul'un hangi ilçelerinde nasıl bir geçim var? İşte kira fiyatları, gıda fiyatları, ulaşım fiyatları. Ya burada biz hep İstanbul'a bir örnek verilir ya, işte Şirinevler'le Ataköy farklılığı. Yani bir ortadan geçen bir yol iki farklı bölgeye ayırıyor ve iki farklı geçim endeksini ayırıyor aslında. Bölgeler itibariyle bile İstanbul'da asgari ücret uygulanabilir. Ki nitekim yemini mali müşavirlik yaptığımız firmalarımız var.
Anladım.
Neredeyse asgari ücret şu anda hiç yok. Asgari ücret kullanılmıyor. Asgari ücret zaten en düşük ücret düzeyidir. Bir kişinin eğitim düzeyi en alttadır. Yeni iş hayatına başlamıştır ve bu almalı 17.002 lirayı. Deneyimli bir kişi almamalı.
Almamalı. Ama maalesef işte öyle bir durum değil. Yani bugün işe başlayan da aynı fiyatı alıyor. 10 yıllık, 15 yıllık bir çalışan da, tecrübeli bir kalifiyeli çalışan da o parayı alıyor maalesef.
Maalesef.
Neden bu arada yoksul bir ülkeyiz dedik? Yani araştırmalara bakıldığında, çünkü o ücreti 65 bin liranın üzerinde alan belli bir kesim diyebiliriz. Yani ne kadarlık bir kesimi kapsıyor bilmiyorum ama Türkiye'nin yarısından çoğu herhalde o ücreti almıyordur diye düşünüyorum ben. Bu arada şunu da belirtmek istedim. Şimdi asgari ücrette herkesin merak ettiği önceki enflasyona mı bakacağız yoksa önümüzdeki enflasyona göre mi bu asgari ücretler belirlenecek? Eğer öncekine bakar, daha doğrusu olumlu ve olumsuz yanlarını sizden dinleyeyim.
Şöyle, hedefleyen enflasyona göre bu yapılabilir.
Hı.
Ama biz ne zaman tek haneli enflasyona dönebildiysek o zaman yapılmalı. Bunun konuşması günü bugün değil. Yani tek haneli enflasyon olur.
Hı hı.
Biz işte 2026 sonu itibariyle tek haneli enflasyon hedefliyorduk. %9'luk bir hedefimiz vardı. Bu %12'ye çıktı.
Hı hı.
Ben inşallah yine 2026 yılında bunu tutturabileceğini düşünüyorum. Çünkü öncü göstergeler bu yönde. üfe, TÜFE'ye göre çok daha düşük artıyor. Yani üreticinin enflasyonu çok daha kısıtlı ve sınırlı. Bu demek oluyor ki önümüzdeki dönemlerde enflasyon çok daha düşük olacak. Ben 2026 ile beraber tek hane olacağını düşünüyorum.
Hı.
İşte biz 2026.
İşte tam da burada o zaman şunu virgül açayım, bölüyorum sizi, özür dilerim ama tam da seyircilerimizin anlaması açısından.
Estağfurullah.
Şimdi önümüzdeki süreç dedik ya, şimdi bakıyorum 2024 %44 enflasyon görünüyor. Şimdi 2025'e bakıyorum %21. Arada %23'lük bir fark var. Yani asgari ücreti şimdi 44'e göre mi, önümüzdeki 21'e göre mi değerlendireceğiz? 21'e göre olursa
Bu sene 21'e göre hesap yapmanın zamanı değil, senesi değil.
değil. Onu anlatmayı evet sormak istedim.
Bu sene hedefleyen enflasyona göre artış yapmanın zamanı değil. Bu ancak 2026 yılında konuşulacak ve 2027 yılında uygulanacak asgari ücrette konuşulabilir. O zaman tek haneye indiğimiz zaman işte halkın refah seviyesi artacak, alım gücü artacak, artık enflasyonist bir ortam yok diyeceğiz. Fiyatlama davranışımız bozulmadı diyeceğiz. Yani bizim fiyat algımız ortadan kalktı.
Peki.
Bir kaleme 10 lira da verebiliyoruz, 50 lira da verebiliyoruz.
Tabii.
Bu algı ortadan kalktıktan sonra bu yapılabilir. O yüzden memurun, emeklinin beklentisi aslında yapılan oransal zamlardan ziyade alım gücümüz artsın. Enflasyon olmasın.
Doğru, haklısınız. Bu arada evet, asgari ücretle ilgili seyircilerimizin merak ettiği soruları size yönlendirmeye çalıştım. Şimdi bir de haliyle memur ve emekliler konusu da var. Onlar da ne olacağını merak ediyor ama seyircilerimize bir kez daha hatırlatalım. Ortalama %30 civarlarında herhalde asgari ücret bir beklentisi var ama sizin beklentiniz bu yönde.
Benim beklentim o yönde.
Genellikle de ortalama bu aslında senaryo daha çok popüler gibi görünüyor ama göreceğiz.
Evet.
Peki memur ve emekliler için neler söylersiniz? Onları nasıl bir süreç bekliyor burada?
Tabii emeklerimiz, özellikle en düşük emekli maaşı alanlar bunu merakla bekliyorlar.
Hı hı.
Çünkü en düşük emekli maaşı 12.500 TL civarında. 3 milyondan biraz daha fazla kişi bu maaşı alıyor.
Hı hı.
Yani 12.500 lira alan, çocuğu okula okuyan, evi kirada olan bir kişinin neredeyse geçinmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Zaten çoğu emeklimiz de çalışıyor. Ama burada devletimiz bunun farkında. Her zaman enflasyon kadarlık bir artış yapıldı. Şimdi burada en düşük emekli maaşı açısından biz enflasyon kadarlık bir artış yapalım dememiz yanlış olabilir. Ya enflasyonun biraz daha üstünde yapılmalı en düşük emekli maaşına.
Hı.
Yani %40'lık bir artış olacaksa eğer yıl sonundaki ki ara dönemde bir artış yapıldı. Bu %50'ye tamamlanmalı. Refah payı yapılmalı ki önceki dönemlerde hep refah payı oldu. Gelelim diğer emeklerimize. Diğer emeklerimiz zaten Temmuz'da ilk 6 ayın, yani sene başındaki Ocak'la Haziran arasındaki enflasyon farkını aldı. Şimdi Temmuz'da Aralık arasındaki fark alacaklar.
Hı hı.
Bu da %16 %17'lere tekabül ediyor. SSK Bağkur emekleri %16 ila %17'lik bir artış alacaklar. Ben bu dönemde yine refah payı artışı olacağını düşünmüyorum. Önceki dönemde yapılmadı. Çünkü sıkı para politikasının gereği.
Hı.
Ama memur ve memur emekleri için ayrı parantez açmak gerekiyor.
Hı.
Çünkü memur ve memur emekleri toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alırlar. Toplu sözleşme zammı önceki dönemde %10'du, bu dönemde 6. Hesaplama şu şekilde. Eğer son 6 aylık enflasyon farkımız %16 olursa önceki dönemde verilen 10 çıkartılıyor bu rakamdan, 6 kalıyor. 6'ya Ocak ayındaki 6 ekleniyor. <laughs> Karışık olmadan
Hepimiz matematikçi <laughs> Hepimiz matematiği çok iyi biliyoruz artık bu saatten sonra.
12 ila 13. <laughs> 12 ila 13 gibi biraz enflasyon oranının altına kalmış bir tutarla memur ve memur emeklileri artış alacaklar.
Aha. Peki şimdi bir de merak edilen bir konu. Ya seyyanen zam olur mu acaba bu süreçte? Hani ne dersiniz, öyle bir şey bekliyor muyuz?
Yani şöyle, bütçe imkanları el verirse yapılmalı, yapılmamalı bunu kimse söyleyemez.
Hı hı. Hı hı.
Ancak burada seyyanen zammı biz en düşük emekli maaşı alanlara yapmalıyız. Burada memurlarımız zaten seyyanen bir zam olmuştu hatırlarsanız. %80'lik bir artış olmuştu. Bu biraz ücreti dengesini bozdu. Memur yapılan o fahiş artış bence fahişti.
Hı hı.
Şu andaki genel düzeyde en düşük memur maaşına bir hayli yüksek. O yüzden en düşük emekli maaşı alanlara seyyanen bir maaşla, kök maaş tamamlama suretiyle. Evet bu Sayın Özgür Özel'in de burada bir açıklaması var. Asgari ücrete eşitlensin. Dünyanın hiçbir yerinde asgari ücrete eşitlenmiş en düşük emekli maaşı yok.
O yüzden bunun bir ütopya olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Gönül ister ki bu verilmeli. Onun yanında devletimiz emeklerimizin alım gücünü artırmak için bu seneyi emekliler yılı ilan etti. İşte emeklere daha uygun ulaşım, daha uygun kargo ücretli, daha uygun giyim mağazalarına alışveriş, yine zincir marketler alışveriş. Bunları indirimli bir şekilde sunmaya başladı anlaşmalı yerlerle. Biz burada emeklerin alım gücünü artırıcı unsuru daha fazla ön plana çıkarmalıyız. Ama en düşük emekli maaşında enflasyondan biraz daha fazla artırmalıyız.
Peki o zaman şimdi siz anlatınca merak ettiğim bir konuyu sormak isterim. %17 dediniz. Eğer %17 olursa kök maaşı haliyle bunun altında olanlar o zaman hiç zam alamayacak anlamına geliyor bu. Yani hala 12.500 almaya devam edecek en düşük emekli aylığı orada kalacak gibi görünüyor.
Evet. İşte yine her dönemde bunu konuşuyoruz. Bu da bir sorun.
Evet.
Kök maaşla en düşük emekli maaşı bilmecesi.
Hı hı.
Burada yapılan oransal zam şu anda kişinin 12.500 lira en düşük emekli maaşımız 13.000 lira olsun. %17 yapsa devlet de bunu işte %17'den daha fazla arttırsa hiç zam alamamış gibi bir algı oluşuyor.
Evet.
O yüzden en düşük emekli maaşının kök maaş sabitlenmesi, bizim de bu sorunu ortadan kaldırmamız ve hedeflenen enflasyona göre yapacaksak ki artık tek haneli faiz, tek haneli enflasyona karşı gidiyoruz.
Hı hı.
Yani burada bunun önünde herhangi bir engelimiz yok. Cari açık daraldı. Yine gayri safi milli hasılamız rekorlar kırmaya devam ediyor. İşte bunun toplumun her kesimine yayılma zamanı geldi. Bunun için de asgari ücret, emekli, memura maaş zammı yapılacağı zaman bizim enflasyonun kaç diye konuşmamamız gerekiyor.
Hı.
Önceki dönemde büyüme oranımız ne kadardı? Ne kadar gayri safi milli hasıla elde ettik? Bundan özellikle emeklilere başlamak üzere pay verilmeli. İşte asgari ücrete eşitlersek bu sefer ücretlerin genel düzeyini öyle bir arttırırız ki asgari ücretten fazla alanlar da asgari ücretle aynı maaş almaya başlarlar.
Hı. Ama kişi başı milli gelirde de şöyle bir durum söz konusu değil mi? Hani kişi başı hesaplanıyor ama şimdi bazıları bu çok çok üstünde bu milli gelire sahip oluyor. Bazıları daha altında ama eşit dediğiniz zaman sanki herkes sanki bir denge varmış gibi görünüyor. Ama aslında baktığınız zaman bir denge de yok orada milli gelirde.
Şöyle 13
Yanlış mı biliyorum? Lütfen beni düzeltin öyleyse de.
evet, matematiksel öyle. Yani cebimize giren paraya baktığımız zaman 13.500 liralık, 13.500 dolarlık bir kişi başına milli gelir hesaplanıyor.
Matematik. Evet.
Bu yok.
Yok.
Ama bu ortalaması alındığı için şöyle düşünelim. Şu anda ihracat yapmayan ilimiz kalmadı. Her bir ilimiz ihracat yapıyor. Ve ihracat yapılan illerde yollar, köprüler, barajlar, hastaneler, altyapı tesisleri tamamlanmış olur. Bu da halkın refah seviyesi aslında artırır. Bu aslında para verip harcayarak bunu almaktansa mesela bir kişi ilçede oturuyor ya da köyde oturuyor. İle gitmek için, sağlık hizmeti almak için cebinden para harcıyor. Ama o ilçede eğer sağlık ocağı, hastane, okul varsa ile gitmek zorunda kalmıyor.
Hı.
Masraf yapmak zorunda kalmıyor ve cebinde kalıyor parası.
Hı.
Aslında milli geliri böyle de ölçmek gerekiyor. Refah seviyesiyle. İlçelerin, illerin, köylerin ve kentlerin refah seviyesi ne kadar artarsa aslında kişi başına düşen milli gelir o kadar fazla.
Peki şimdi biz enflasyonu konuşuyoruz, maaşları konuşuyoruz ama şimdi açıklanan rakamlar var ama bir de sokakta hissedilen var, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Hissedilen aslında hepimiz için bu geçerli bu arada. Daha çok hissediyoruz aslında biz bu durumu ama sanırım bu süreç herhalde biraz daha devam edecek gibi de görünüyor, değil mi?
Evet, yani hedeflenen enflasyon verisini Ocak sonu itibariyle %42, alt sınır %38'e de Mart itibariyle yakalayacağımız öngörülüyor. İşte burada 17.002 lira alan bir kişinin bunu hissetmesi daha fazla.
Tabii.
Ama her kişinin enflasyonu kendine. Neden? Çünkü 17.002 lira üzerinden yarısından fazlasını kiraya veriyorsanız, o geri kalan kısmı önemli bir kısmında gıdaya veriyorsunuz. Elinizde kalanla artık refah seviyenizi korumanız bir hayli güçleşiyor. O ne oluyor o zaman? İşte kredi kartlarını harcamaya başlıyorsunuz. Krediler çekmeye başlıyorsunuz. Bir şekilde döngü tamamlanıyor ama bu döngünün tamamlanması ve döngünün de kırılması gerekiyor.
Evet.
İşte bu da alım gücünün artması. O yüzden sabır gerektiren bir sene daha bizi bekliyor. 2025'in ortasına kadar. Bu biraz daha alım gücünü artırıcı.
Biraz daha dişimizi sıkalım diyorsunuz.
Biraz daha, evet, zamanı var.
<laughs> Peki.